Merhabalar arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizle beraber Bil ve Fethet oynayacağız. Birinci bölüm seri yapacağım. Seri olacak. Neden seri olacak? İslam inancına göre İslam insanın sağında ve solunda. Oh. Ah. Tamam. Beğenildi gibi geliyor bana. Her neyse işte. Bakacağız. Bakacağız. Eyvah eyvah. Koy kardeşim, hadi koy ya artık. Allah. Kötü kötü. Yes, kazandım, işte bu kadar. Bu. Kazandım. Kazandım. Ben zaten bu iki yere koyacağım. Kendini düşün. Bölge seçiyoruz. Bölge. Bölge, bölge. Bölge. Seçelim bölgeleri. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop, ikinci sıradayım. Herkesin puanı eşit. <sighs> Monster filmi hangi? Sevimli Canavarlar 2012. Allah Allah. O kadar geç mi bir şey? Erken geç mi oluyor? Erken mi yayınlandı ya? Allah Allah. Ha, ben şurayı alacağım. Şurayı. Ben şurayı alabilir miyim? Niye ora? Son iki yer. 1862. <laughs> Özellikle yazmadım. Püh, 2 mi? Oha, ne kadar güzel attım lan öyle. Oha, çok güzel atmışım. Vallahi çok yakın attım. Şansıma balıma gel. Ben belki şurayı seçeceğim. Ben belki şurayı seçeceğim. Ben orayı istiyorum kardeşim. Sonra onun hemen şurayı alacağım. Sonra buralı. Ah kalbim ah. Tamam. <laughs> Tamam tamam. Sakin ol, sakin. Savaş vakti ve ilk bir saldırıyoruz. Saldırın abicim. Şuna saldıracağım. Hangileri modern tiyatro türlerinden biri değildir? Komedi. Dram tabii ki de. A, tiyatro mu? Ben komedi anladım ha. La bir susun diyeceğim şimdi. Heh, sıra bana gelince geri dönüyorum. Arkadaşlar geri geldim. Sıra bana geldi. Bunlar birbirlerini yiyorlar. Vallahi hiç bana saldırmadılar. Güzel oldu. Aşağıda hangisi bir futbol terimi değildir? Touch, offside, penaltı, steps. Hay kafama sıçacağım. Tamam sıç. Türkiye bayrağı üzerinde kaç karakter vardır? Hayır hayır. Ya çok yavaşım. Çok yavaşım. Çok yavaş hareket ettim. Neden 3 demiyorsun gerizekalı? Ha? Of, bana dalmasın bari. Daldı. Kur'an-ı Kerim hangi dinin kitabıdır? İslamiyet abicim. Çok kolay. 10 küpünün 5 katın 50 53 53 53 53. Onun ah hayır. Onun 10 küpün hayır. O iyi tamam iyi tamam ben aldım tamam sakin. İyi, ikimiz de dikkatsizlik yaptık. Bu güzel oldu. Şimdi ben onu keseceğim. Sporla ilgili bir soru soracağım ona. Cristiano Ronaldo hangi spor dalıyla? Of ya abi. Bu soru da gelmeyeydi bari. Hani. Hadi bakalım hadi. 2018 mi? Ne? What the heck? Her neyse bana gelince ben devam ettireceğim. Geri geldim. Hayır yanlış yaptım. Ah evet. Ha hayır. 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 Hayır bir yazacaktım 1900'e gittim yani. Sus lan. Gerizekalı. Hangisi daha uzundur? Çin Seddi abi. Her şeye bin basar abicim Çin Seddi. Antarktika sahil şeridi mi? <laughs> Komik. Çok komik. Sakın şu bir yer almasın ha şu yeşilli, yoksa ben kazanıyorum. Kaleme geldi. Hangisi ünlü İtalyan besteci Verdi'nin eserlerinden değildir?
Don Carlos. Yes! Kazandım! Kazandım! Kazandım beyler. Evet, bu sefer kazandım. Beraberlik mi? Ha, bir soru daha mı gelecek? C harfiyle başlayan şehir kaç şehir vardır? Hayır abi. Yeah! Ben bilirim abicim. Ben sıfır yazdığını zannettim. C harfiyle başlayan şey yoktur abicim. Kazandım. Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber bir şey kazandık. Kazanmış bulunuyoruz. Evet. Kazandık. Evet, işte bu kadar. Evet. Yeah. Evet. Kazandım. Bedava joker ister miyim ben? Ben istemem. Yes, yes. Her neyse görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.